Tabii ki Kütahya'mızdaki temel sorunlara ve onların çözümüne yönelik projelerimize geçmeden önce Kütahya'mızın temel bazı verilerinin de izleyicilerimize paylaşılmasında yarar olduğunu düşünüyoruz. Kütahya ilimiz 2000 yılında yaklaşık 657 bin nüfusla Türkiye'deki 81 il içerisinde 34. büyük il iken 2012 yılında yaklaşık 574 bin nüfusla 36. sıraya gerilemiş. Maalesef 2013 yılında ise 2000 kişi daha azalarak nüfusumuz yaklaşık 572 bine düşmüştür. Ve Kütahya maalesef bölgenin bu anlamda nüfus kaybeden tek ili olmuştur. Sadece Ege bölgesinin değil, tüm Akdeniz ve Marmara bölgesi illeri içerisinde de sadece ülkemizin batısında Kütahya'mızın nüfus kaybetmesi bizler için son derece düşündürücüdür ve acıdır. Onun için geliştireceğimiz projelerde bu göçün ve nüfus kaybının durdurulması, gençlerimizin Kütahya'da kalması ve Kütahyalı hemşehrilerimizin ilimizi terk etmemesi ana hedeflerimiz arasında yer alacaktır. Tabii ki Kütahya'mızda nüfusun maalesef %65'e yakını artık il ve ilçe merkezlerinde toplanmış. Dolayısıyla köy ve belde nüfusumuz özellikle son 10 yılda giderek azalarak %35'lere kadar düşmüştür. Bu da artık köy ve beldelerimizde tarımsal faaliyetlerin gerilediği, dolayısıyla o bölgelerde yaşayan vatandaşlarımızın işsizlik, hayat şartlarının zorluğu ve belde belediyelerinin kapatılma kararının ardından hızla merkezlere doğru, ilçe ve il merkeze doğru göç ederken genel anlamda il ve ilçe merkezleri beldeler ile birlikte Kütahya ili nüfus kaybeden ve göç veren bölgenin tek ili olma özelliğine sahip olmuştur. Bunun için bu kötü gidişe dur demek yerel yönetim açısından bizim öncelikli hedeflerimizden birisi olacaktır. Diğer taraftan Kütahya'nın özellikle 15 yaş ve üzeri nüfusunun temel özelliklerine baktığımız zaman toplam nüfusun %86'sı 15 yaşın üzerinde.
Yaklaşık %21'i hiç evlenmeyen, %64'ü evlenmiş, %2,5'a yakını boşanmış, %7'si eşi ölmüş insanlarımızdan oluşmaktadır. Özellikle kadınlarımızın %6'sı eşi vefat etmiş, dul konumdadır. Bunun için geliştireceğimiz projelerde özellikle bu tür vatandaşlarımızın da hak ettikleri ve ihtiyacı olan hizmetleri almasına özen göstereceğiz. Özetle Kütahya ilimiz maalesef hak ettiğini alamayan ve son 10 yılda gerçekleştirilen özelleştirmelerin de etkisiyle göç veren bir il haline gelmesinin sonucunda 85 bin çoğu genç vatandaşımız ili terk etmek zorunda kalmıştır. Bundan dolayı da maalesef küçülen bir il olarak teşvik, hak ettiği teşvikleri ve ödenekleri de alamamaktadır. Tabii ki Kütahya ilinin özellikle eğitim durumuna baktığımız zaman da bazı çarpıcı istatistikler karşımıza çıkmaktadır. Örneğin 2012 yılı nüfus kayıt sistemi verilerine göre 6 yaş ve üzeri okuma yazma bilmeyen veya herhangi bir okul bitirmeyen vatandaşlarımızın sayısının 112 bin civarında olduğunu ve nüfusun yaklaşık %21'inin bu durumda olduğunu görüyoruz. Türkiye ortalamasına göre çok kötü bir eğitim okuryazarlık durumu olduğu da ilimizin gerçekleri arasındadır. En azından bu okuma yazma bilmeyen 112 bin civarındaki vatandaşımızın da elinden tutup bunların eksiklerinin giderilmesi konusunda bizim önceliklerimiz arasında yer alacaktır. Yine Kütahya'mızın eğitim verilerine bakmaya devam edecek olursak 2011-2012 döneminde öğretmen başına düşen orta öğretimde ve ilköğretimdeki öğrenci sayıları Türkiye ortalamasına yakındır. Ancak üniversite veya yükseköğretim kurumlarından mezun olanların payına baktığımız zaman Türkiye genel içerisinde oldukça düşük bir veriye sahip olduğunu görüyoruz. Bu da üniversite mezunu gençlerimizin ilimizde kalmayı tercih etmediğini ve ilimizi terk ettiğini göstermektedir. O nedenle üniversitemizde okuyan veya başka üniversitelerde okuyarak üniversite mezunu olmuş ilimiz gençlerini ilimizde istihdam etmeyi ve nüfusumuzun bu kötü görünen okur yazarlık ve eğitim istatistiklerinin uzun vadede daha iyiye dönüştürülmesini sağlamak istiyoruz. Tabii Kütahya'mızın kırsal nüfusunun giderek azaldığını söylemiştim. Kütahya aslında ekonomisinin önemli ölçüde tarıma da dayandığı bir ilimizdir. Ama son dönem verilerine baktığımız zaman maalesef tarımsal üretim değerlerinin oldukça düştüğünü ve Türkiye ortalamasıyla karşılaştırıldığında Türkiye ortalamasının altında kaldığını ve tarımsal üretim değeri açısından maalesef yine 81 il içerisinde nüfus açısından sıralaması 36. il olmasına rağmen tarımsal üretim değeri açısından bu sıralamanın 3 sıra daha geride olduğunu ve 39. sırada yer aldığını görüyoruz. Bu da göstermektedir ki ilimiz artık tarım üretimi ve tarımsal faaliyetler açısından giderek kötüleşmiş ve mutlaka bu konuda tarımsal üretimin artırılmasını, tarımdaki istihdamı ve üretim değerini yükseltmeyi amaçlayan projelerimizin de yine öncelikle ele alınması gerektiğini gösteriyor. Bu konuya yönelik de özellikle ilimizin tarımsal üretim açısından önemli özelliklerinden birisi olan iklim verileri açısından da baktığımız zaman organik tarım, organize hayvancılık ve sera bölgeleri, özellikle de tıbbi ve aromatik bitkiler açısından önemli olan iklim verilerini bu potansiyeli iyi kullanarak lehimize çevirmeyi amaçlıyoruz. O anlamda Kütahya'mızın özellikle son dönemde örneğin 2005'te 373 bin hektar dolayında olan ekilen tarım alanını maalesef 2011 verisine baktığımız zaman 310 bin lira düşürmüşüz. Yani artık Kütahya'da ekilmeyen alanların arttığı gerçeğini tersine çevirmek ve oradaki bu iklim verileri aslında olumlu potansiyeli alanlarımızı işleyerek kullanmayı hedeflemekteyiz. Yine gerek tahıl gerekse diğer bitkisel ürünler açısından baktığımızda özellikle Kütahya'da hasat edilen alanların da ciddi anlamda düştüğünü görüyoruz. Örneğin 2005 yılında 310 bin hektar dolayında olan tahıl ve diğer bitkisel ürünlerin hasat edilen alanı maalesef 2011'de 260 bin hektar dolayına gerilemiştir ve giderek azalma devam etmektedir.
Kütahya'da organik tarım üretimi ile ilgili verilere de baktığımız zaman örneğin 2006 yılında yaklaşık 9000 ton dolayında olan bu üretim miktarı maalesef 2010 yılında 623 tona düşmüş ve bu potansiyelimiz kullanılamamıştır. Aynı dönemde organik üretim yapan çiftçi sayısına baktığımız zaman da 200'lerden 4'te 1 dolayına 50 civarına inmiştir. Bu potansiyelimizi yeniden canlandırıp ilimizin iklim özellikleri açısından çok olumlu olan bu potansiyelini yine üretime katmak ve bu alanda istihdamı artırmak bizim önceliklerimiz arasında yer alacaktır. Tabii Kütahya'mızın iş gücü ve istihdam verileri açısından da çok iç açıcı olmadığını görüyoruz. Bunun da önemli bir potansiyel olarak değerlendirilmesi ve gençlerimizi Kütahya'da bırakarak Kütahya'daki iş gücüne katılma oranının yükseltilmesini ve istihdam oranının da yine yükseltilmesini arzu ediyoruz. 2012 yılı verilerine baktığımız zaman TÜİK'in resmi verilerine Kütahya ilinin iş gücüne katılma oranının %46.7 olup 60. sırada olduğunu görüyoruz. Yani artık Kütahya'da yeni iş gücüne katılacak gençin kalmadığı ortadadır ve 81 il içerisinde 60. sıraya gerileyen Kütahya ilinin bu özelliğinin çok iyi anlaşılıp buna yönelik tedbirlerin alınması gerektiğini hepimiz bilmekteyiz ve buna yönelik de çalışmalarımızı artırmaktayız. Yine istihdam oranı açısından baktığımız zaman da yaklaşık %44 dolayında olan istihdam oranıyla Türkiye genelinde ilimiz 46. sırada yer almaktadır. Yine olması gereken yerin çok altındadır. Bunu olması gereken seviyeye yükseltmeyi amaçlıyoruz. Kütahya'da en çok girişimci olan alanlara baktığımız zaman toptan ve perakende ticaret sektörlerinde, ulaştırmada, depolamada, konaklama ve hizmet sektörlerinde bu potansiyeli görüyoruz. Maalesef tarım sektörünün ise bu alanda çok geride kaldığını yine ülkemizin resmi verileri bize göstermektedir. Kütahya'mızın dış ticaret verilerine baktığımızda da maalesef olması gereken yerin çok altında kaldığını görüyoruz. Örneğin 2011 yılında Kütahya ilimizde faaliyet gösteren firmalarımız sadece 152 milyon dolar ithalat ve 154 milyon dolar civarında da ihracat yapabilmiştir. Yani dış ticareti yaklaşık 300 milyon dolar civarındadır. Bu Kütahya'nın gerçek potansiyelinin çok çok altındadır. Türkiye verileriyle karşılaştırdığımız zaman da benzer illere göre çok geride olduğumuzu göstermektedir. Bu amaçla mutlaka Kütahya'da gümrük işlemlerinin hızla yapıldığı, örneğin Zafer Havaalanı'nda gümrük hizmetlerinin daha uzun süre verilebildiği, ayrıca ithalatın ve ihracatın gelişmesine yönelik tedbirlerin hızla alınması gerektiğini bize göstermektedir. Yine yerel yönetim olarak da buna yönelik çalışmalarımızı artıracağımızı ifade etmek istiyorum. İhraç ürünler açısından baktığımız zaman öne çıkan sektörün imalat sektörü olduğunu ve burada da çini, tuğla ve süt ürünleri gibi ürünlerin ana kalemleri oluşturduğunu görmekteyiz. Bu ürünlerin çeşitliliğinin artırılması ve miktarın yükseltilmesi önceliklerimiz arasında yer alacaktır. Yine Kütahya'mızın sahip olduğu değerler açısından önemli verilerinden birisi de su tüketimi verisidir. Maalesef Türkiye genelinde belediyelerce temin edilen kişi başı su miktarı ortalama 220 litre gün civarında olmasına karşılık Kütahya'da bunun 211 litre gün olduğunu görüyoruz 2010 yılı için. Yine 2011-12 yıllarında da çok fazla bir değişim olmadığı dikkate alındığında Türkiye ortalamasının altında bir su tüketimiyle maalesef Kütahya ili var olan çok bol suyu potansiyelli iyi kullanamadığını göstermektedir. Bunun da temel sebeplerinden birisi su kullanımının çok pahalı olması ve su faturalarının çok yüksek olması nedeniyle vatandaşlarımızın suyu temkinli kullandığı ve su kullanımından kaçındığı gerçeğidir. Bununla ilgili projelerimiz arasında da mutlaka su tüketimine yönelik özendirmeleri artıracağımızı ve su kullanım bedelini düşürerek buna yönelik faturanın hafifletilmesi gerçeğini Kütahya hemşehrilerimize söyleyeceğiz. Bunun için de tüm çalışmalarımızı yaptık. Özellikle su kullanımını teşvik edecek tedbirleri de aldık. Diğer taraftan Kütahya'da kişi başına günlük atık su tüketiminin de 200 litre civarında olduğunu görüyoruz. Atık su bedelinin, katı atık bedelinin ve çevre temizlik vergisi gibi vergilerin su bedelinin yüksek olmasından dolayı fatura yükseltmesi nedeniyle de bu konularda da maalesef olması gereken verilerin altında kaldığımızı yine paylaşmak istiyorum.
Tabii Kütahya'mızda son dönemde çocuk suçlarının ve suç işleyen çocuk sayılarının da giderek arttığı gerçeğiyle karşı karşıya kalmaktayız. Örneğin güvenlik birimlerine gelen veya getirilen çocuk sayıları dikkate alındığında 2008 yılında 1300 civarında olan çocuklarımızın maalesef 3 yıl içerisinde 2011 yılında hemen hemen ikiye katlandığını görüyoruz. Yani 3 yılda %100 suç oranının artmış olması çok ürkütücüdür ve buna yönelik de tedbirlerin alınması gerektiğini bize göstermektedir. Suç işleyen çocuk sayısına baktığımız zaman 2008 yılında yaklaşık 600 civarında olan bu sayı yine 2011 yılında 1000'e yaklaşmıştır. Buradaki artış da son derece ciddidir. O nedenle belediyemiz bünyesinde sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer alan önemli bir projemiz uyuşturucu ve alkol kullanımıyla mücadele amacıyla bir uyuşturucuyla mücadele merkezi kurmaktır. Bu merkez sayesinde çocuklarımızın suç işlemesini, özellikle de uyuşturucu kullanımındaki artışa yol açacak çalışmalar içerisinde olmamasını, orada bulunmalarını engelleyip bunları daha çok sportif, kültürel faaliyetlerle destekleyerek çocuklarımızın bu kötü alışkanlıklardan kurtulmasını amaçlıyoruz. Burada görev alacak gönüllü birçok vatandaşımız vardır. İlgili kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği içerisinde Kütahya'mızda bu konuyu önemsiyoruz. Özellikle çocuklarımızın suç işlemesinin önüne geçmeyi, uyuşturucu kullanımının önüne geçmeyi çok önemsediğimizde ifade etmek istiyorum. Tabii Kütahya'mızda önemli verilerden birisi de 2003-2013 yılları arasındaki 10 yıllık dönemde şeker fabrikası, azot fabrikası, Eti Gümüş, Osman Gazi Elektrik Dağıtım Anonim AŞ, Seyit Ömer Termik Santrali ve kömür işletmesiyle Kümaş, Kütahya Manyezit İşletmeleri AŞ'nin satılmasından dolayı ortaya çıkan tablodur. Bu sayılan kuruluşların özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri öncesindeki Cumhuriyet hükümetleri tarafından yapıldığı, birçok insanımıza ekmek kapısı olduğu ve birçok Kütahyalı hemşehrilerin oralarda çalışarak emeklilik hakkı elde ettiği bu güzide kuruluşlarımız maalesef haraç mezat satılmış ve bu satışlardan dolayı da tam bugünün rakamlarıyla 7,5 milyar TL dolayında bir gelir devletin hazinesine aktarılmıştır. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerine Kütahya 7,5 milyar TL katkı yapmış, ancak bunun karşılığında aynı dönemde, yani 2003-2013 yılları arasındaki 10 yıllık dönemde kamu yatırımı olarak sadece 1,49 milyar TL, yani yaklaşık 1,5 milyar TL dolayında yatırım alabilmiştir. Bu şu gerçeği ortaya koymaktadır. 5 vermiş, 1 almış Kütahya. Buna karşılık %65 oranında oy desteği ve 11 yılda toplam 15 milletvekilinin Kütahya'dan Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerine bir destek olarak verildiğini görürsek, bunun karşılığında bu kamu yatırımının çok çok az kaldığını ve maalesef sattığı ve bunun karşılığında aldığı, hükümete verdiği gelirin ancak 5'te 1'ini geri alabildiğini. Bunlar satılmamış olsaydı zaten bu para en düşük miktarlarda olduğu için Kütahya'ya kamu yatırımı olarak gelecekti. Bu kamu yatırımlarının içerisinde de yoldan tutunuz, baraja, gölete kadar, okul, devletin yapması gereken okullara kadar hepsi vardır. Hepsinin toplamı ancak 1,5 milyar TL bile değildir. Onun için Kütahya'nın hakkı elinden alınmış, kamu yatırımı olarak hakkı verilmemiştir. Buna karşılık Kütahya'nın değerleri hazineye aktarılarak Kütahya mağdur edilmiştir. Bir dolaylı etkisi de bu satışların, tabii ki bu kamu kuruluşlarının müşterisi olan ve onların sahibi olan şirketlerin Kütahya'ya herhangi bir vergi vermedikleri ve merkezlerinin Kütahya ili dışında olmaları nedeniyle bu anlamda da olumsuz bir etkisinin sürdüğünü söylemek istiyorum. Bundan sonra yapılacak yatırımlarla ilgili de özellikle bu olumsuzluğu olumlu bir şekilde dönüştürmenin gerektiğini düşünmekteyiz. Değerli izleyenler,